Bugün arter monitorizasyonunda kullandığımız transduser sistemini nasıl kullanıyoruz, nasıl çalıştırıyoruz? Yani kısacası arter monitorizasyonu nasıl yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Şöyle bir sistemi var. Aslında kendisi serum seti gibi bir setten oluşuyor. Şu kısmında basınçla sıvıyı çekeceğimiz kısmı var. Şu kısmında enjektörü takıp aspire edeceğimiz ve sıvı verip alacağımız kısmı var. Şu kısmında arter kateterizasyonu taktığımız ucu var ve arter kateterizasyonundan sonra arter kan gazı almamızı sağlayan, bize kolaylık sağlayan stepcock kısmı var. Kullandığımız SF 500'lük SF olabilir, 1000'lik SF kullanabilirsiniz ama özellikle içerisinde eğer hastanın bir kontrendikasyonu yoksa, trombosit sayısı 50.000'in altında değilse, kanama riski olan bir hasta değilse ve bunun gibi faktörler yoksa mutlaka kliniklerde biz 500'ün içerisine 2 dizyem heparin koyuyoruz ki pıhtılaşmasın kan ve o arter kateterizasyonun olduğu yol tıkanmasın. En önemli dikkat edeceğimiz noktalardan biri bu. Bu sistemde şu şekilde buraya hazır kurulu sistem üzerinden devam edelim. Aslında bu sistem şöyle bir sistem. Transduserin bir manyetik alanı var. Bir de manifold sistemi dediğimiz monitöre bağlı olan sistemin manyetik alanı var. Bu hidrolik parçalar birbirine geçtikten sonra gördüğünüz gibi, şimdi ben bunu sallıyorum. Eğer hastanın kolunda olsaydı düzgün bir arter trasesi görürdük. Bu traseyi algılayıp hastanın arter kan basıncını, arteriyel kan basıncını bize vermiş oluyor. Şimdi bu sistemden hastadan takılı olduğunu düşünelim. Bu sistemden nasıl kan alacağız ya da nasıl yıkama yapacağız ona bakalım. Bu sistemde şöyle alt kısım SF'e giden kısım ve mavi bir ip var. Bu mavi ip ya da bazı manifold transduser sistemlerinde kıskaçlı olabiliyor. Bunu sıktığınızda yukarıdaki SF'in geldiğini görüyorsunuz. Şu anda ipi çekiyorum. Gördüğünüz gibi SF sıvı akıyor. Enjektörü takıp enjektöre çektiğimde ise enjektöre geliyor ve hastanın arter kateterizasyonunu yıkamam gerekiyor. Bazen hastanın arteriyel kan basıncı çok yüksek olabiliyor, 200'lerde olabiliyor. Bu zaman bu sefer de kan hastanın arter kateterizasyonundan çıkıp gördüğünüz gibi bu yol boyunca gelebiliyor. Orada kalıp pıhtı trombüs oluşturmaması için yıkamam gerekiyor o kanlanmayı. Bu yüzden de yukarı doğru çevirdim ve şu sistemde yıkıyorum. Eğer ucunda hastanın arter kateteri olsaydı şu anda o damarın içerisinden yıkamış olacaktım.
Bu şekilde de ortaya çevirdikten sonra da monitörde hastanın arter trasesini görebiliyoruz. Bir diğer önemli faktör de arter atar damar olduğu için aslında basıncı çok yüksek olan bir damar. Bu yüzden de mutlaka arter monitorizasyonu yaparken doğru traseye, dalgaya erişebilmek için mutlaka kan pompası yoksa turnike, o da yoksa eldivenle birlikte mutlaka basınç oluşturmanız gerekiyor. Biz genelde basınç pompalarını kullanıyoruz. Bu sistem de şu şekilde çalışıyor. Oku yana doğru çevirdiğinizde havayı vererek şişiriyorsunuz. Havayı içinde tutmak için de tekrardan sistemi yukarı çevirdiğinizde verdiğiniz hava içerisinde kalıyor. Yani manifold sistemi dediğimiz şey bir adet basınç pompasından, heparinli sıvıdan, transduser sisteminden ve beşlik enjektörden, mutlaka beşlik olması gerekiyor. Çünkü atar damarın çeperi onluk enjektörü kaldırmaya yetmez. Bu yüzden beşlik enjektör kullanmak önemli ve arter kateterizasyonu yaptığımız bir damar girişinden oluşuyor.